Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda yine kardeşim var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İşte size hayran haritası nasıl atılır onu göstereceğim. Sessiz. Anne, anne seni götürür. Şimdi arkadaşlar YouTube'da bakın, YouTube'a gireceğim şimdi. Cemre susar mısın? Anneye söylerim bak seni. Şu lanetli köşk videomuzun altına bir tane arkadaşımız abi sana map yaptım, nereden atacağız? Şimdi bunun cevabını sana gösteriyorum. Perest. Perest'miş adı. Şimdi Perest. Beni iyi dinle. Şimdi bu Google tarayıcımıza dosya ko değil de T C. Ko olmuyor pek. T C yapıyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz. En üstteki yere tıklıyorsunuz. Ve bunu böyle bırakıyorsunuz. Sonra Google'ı küçültüyorsunuz. Arama motoruna giriyorsunuz arkadaşlar. Dur. Siz görmüyorsunuz değil mi? Arama motoruna giriyoruz. Ara. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Uçak, uçak, uçak.
Tamam, sus artık. Şimdi yüzde işareti app data yüzde yüz işareti. Şimdi burada hiçbir şey tıklamanız gerekiyor. Enter'ı tıklayın arkadaşlar. Ve nokta Minecraft. En üstteki nokta Minecraft'ı seçin. Buradan Saves. Saves bölümüne girin. Burada şey olacak arkadaşlar. Sizin yaptığınız Minecraft'ta yaptığınız şeyler olacak. Haritalar. Bu haritalardan mesela hangisini? Tren, şehir, satılık ev. Satılık ev. Mesela bunu bana göndereceksiniz. Buna sağ tık yapıyorsunuz. Bu tabi WinRAR arkadaşlar gerekiyor. Bunu sağ tık yapıyorsunuz. WinRAR'ı çevirmek için şu
Arkadaşlar momo.
sessiz ol, tamam. Şurada WinRAR'a geliyorsunuz arkadaşlar. Arşiv ekle diyorsunuz.
Arkadaşlar momo.
Cemre videonun içine diyorsun lütfen.
Arkadaşlar momo.
Anne.
Sus.
Sessiz ol. İşte arkadaşlar WinRAR.
Arkadaşlar.
Seni anneye söyleyeceğim. Anne. Evet arkadaşlar burada arşiv ekle diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bek bir süre bekledikten sonra satılık ev. Anne.
Arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Anne söyleyeyim mi? Anne geldi bile. Ses oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, satılık ev. Anne söyleyeyim mi? İşte satılık ev arkadaşlar. Bakın burada rar haline geldi.
Söyle söyle.
Ya anne al artık şunu ya. Gö- gönderiyorum. Koş, içeride bir sürü oyuncak var. Anneye söyle, anne versin. Videonun içine diyor ya. <laughs> Haber arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. İşte satılık evimiz burada rar haline gelmiş bulunmakta. Bu satılık evimizi masa üstünüze alın arkadaşlar. Bu bir yerde kala koysun. Şimdi satılık eviniz burada. Yani haritanız burada. Sonra arkadaşlar dosya T C'ye geri geliyorsunuz. Ve burada dosya, dosya seç bölümüne geliyorsunuz. Burada dosyanızı arıyorsunuz. Burada böyle masaüstü indirilenler, son edilen yer orada bulabilirsiniz. Ben masa üstüne koymuştum. Evet, satılık ev burada. Küçük yaramaz. İşte arkadaşlar burada dosya seç bölümüne geliyorsunuz. Yani işte nerede o satılık ev? He? Aç diyorsunuz. Buradan iki kere ararladım. İşte arkadaşlar buradan yükle diyorsunuz. Satılık ev rinler. Burada şu an yükleniyor arkadaşlar. Böyle bir dakikanızı falan alır yani, çok fazla değil. Ben map, hayran haritası map göndermek isteyen arkadaşlar için. Bekliyorsunuz, bekleyelim bakalım. Evet, doluyor arkadaşlar hızlıca. Biraz daha doldu. altmış sekiz oldu. Bitiyor. Bunu da bekleyelim artık. Gördünüz arkadaşlar, bir dakikanızı falan alıyor. Bitti. Şu an bitti arkadaşlar. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Mesela o şuradan bakalım. Bana şey gönderen arkadaş. Dur. İşte bana map göndermek isteyen arkadaş. Bakın. Burada şey var. Gördüğünüz gibi download link, indirme linki. Bu link sizin haritanızı indirmeme ve sizin haritanızı oynamama şey olacak. Üstüne tıklayıp arkadaşlar burada bunu kopyalayıp yorumlarda bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar yani dediğim gibi bunu böyle, ay ne yaptım?
Bunu bu şekilde şuradan kopyala dersiniz. Sonra C T R L V yaparak da yorumlara yazarsınız. Hatta onu da göstereyim bir. Şu şundan da çıkalım. Sürüm pek önemli değil arkadaşlar. Ben şurada bir nokta on nokta iki sürümlere baktım. Bakın. Şimdi ben bu mesela yorum yerine gelelim. Mesela bakın. Ne yapmıştık? Şöyle yapalım. Kopyala. Sonra buraya gelip C T R L V yaparak gördüğünüz gibi linkini bana atmış olursunuz. Şöyle yazarsınız hatta. Mesela abi map in linki dersiniz. İki nokta üst üste koyarsınız. C T R L V yaparsınız ve yorumları gönderirsiniz. Ben o şeyi indirir, haritanızı indirir, oynarım. Silelim bakalım yorumu. Hatta şöyle onun için video atacağım. Ona bakarak bana gönderebilirsin. Bunun için video açacağım. Ona bakarak gönderebilirsin. Yorumları attım. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Şundan bir çıkalım. Hani buraya geldiniz ya. Bunu böyle kopyalayabilirsiniz. Mesela bakın. Ben buraya girdim. Dosya adı satılık ev R A R. Dosya boyutu, indirilme sayısı sıfır. Buradan indire tıklıyorum ben. Bakın aşağıda indirildi. Bu kadar basit. Hayran haritalarını bu şekilde bana yorumlara yazar, yazarak bana hayran haritalarınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla hayran haritalarının gelmesini çok istiyorum. Sizin haritalarınızı görmek istiyorum. Maplerinizi, parkurlarınızı, evlerinizi. Siz arkadaşlar maplerle davet ediyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Woo!